Sevmelerin geldi aklıma baba. Sevmelerin geldi aklıma baba. Bir de sebepsiz çekip gitmelerin. Ansızın ortada hiçbir şey yokken var gücünle dövmelerin geldi aklıma. Ben, ben yağmurun çocuklarını büyütürken parkamın yırtık cebinde iyiliklerime kadar işleyen bu Allahsız yağmur değildi. Sendin gram gram eriten yüreğimi. Sendin. Sendin resimlerimde olmayan birinci çoğul şahıs. Ve yine sendin. Cam kenarlarında ısrarla gelirsin diye beklediğim ve parmak uçlarım donana kadar adını camlara kazıdığım. Sen, sen aldanışlarımın başkentiydin. Sen kayıplarımın mimarı. Sen gülüşlerimin katiliydin. Gamzelerimin intiharı. Nasıl büyüdüğüme inan ben de şaşıyorum. Nasıl büyüdüğüme inan ben de şaşıyorum. Neden dediğin oldu mu hiç bilmiyorum ama ben oğlum için yaşıyorum. Keşke sen de benim için yaşasaydın. Keşke sen de benim için yaşasaydın.
Yoksulluk bağrımı dağlar, elimi kolumu bağlar. Yavrum ekmek diye ağlar, yatsın diyor, yatmıyor ki. Yavrum ekmek diye ağlar, yatsın diyor, Yatmıyor ki.
Oy belasına bile kurban olduğum. Sen, sen ekmeğinin arasına günaydın sürüp okula yollarken beni fırtınalı sabahlarda camın ardından bana bakarak ağladığını biliyordum. Ben de, ben de Yağmur'un çocuklarını büyütürdüm parkamın yırtık cebinde. Ama sana söylemezdim anne, üzülme diye. O, no, o ne yokluktu bu anne. Halka hizmet, hakka hizmettir diyen onca zengin, onca siyasetçi, onca din adamı yataklarında nasıl uyumuş bunca sene? Hani, hani sen bana, hani sen bana yenilsen de, hani sen bana yenilsen de yanılsan da, doğruyu söyle kazanırsın diyordun ya. Bak işte, şimdi hep yenildiğim yerden vurup yanıldığım yerden yargılıyorlar ben anne. Hangi sevdaya uzattıysam yüreğimi üşüdüm. Oysa ne yağ sattım şimdiye kadar, ne de bal. Ne saklandım, ne soğulandım. Ben hep birdim anne, bir. Hiçbir diri bir olmadım. Olmadım.